Sinema eğitimi almadı. Donanmada askerdi. Ordudan ayrıldı, Budist rahip olup inzivaya çekildi. otuz altı yaşında ise yönetmen. Kim Ki-duk şiirsel filmleriyle sadece Kore'de değil tüm dünyada sinema severlerin kalbini fethetti. Boş Ev'le Venedik'te, Fedakar Kız'la Berlin'de en iyi yönetmen ödüllerini aldı. Cannes'da ise Arirang'la en iyi film.
넘어간다.
Kim Ki-duk, İstanbul Gyeongju iki bin on üç Dünya Kültür Expo etkinlikleri kapsamında Türk-Kore Film Haftası'nın konuğu oldu.
حبة رياح الحب في بالي وحديني.
어, 일단 제 영화를 좋아하는 사람들이고 싫어하는 사람이 있을까요?
Burada olmaktan çok memnunum. Kore ve Türkiye ortak kültür, ortak dil, ortak sanat ve geçmişe sahipler.
그것은 어, 당연한 거라고 생각해요. 왜냐하면 당연한 거라고 생각해요.
O nedenle bunun bir parçası olmak benim için çok önemli.
관객들한테도 흥미롭게.
Cemal Reşit Rey konser salonunda düzenlenen açılış gecesinde yönetmen Lee Yong-joon'un Mimarlık yüz bir adlı filmi gösterildi. Türk-Kore Film Haftası'nda Kim Ki-duk'la buluşma başlığı altında usta yönetmenin Zaman, Boş Ev, Fedakar Kız ve Acı adlı filmleri izleyicilerle buluşacak.
예, 저는 뭐
Filmlerimde en önem verdiğim şey, seyircilerin bu film çok iyi ya da bu film çok kötü diye yorum yapmaları değil.
경험으로 하기 때문에 에, 제 영화의 어떤 그런 면들이
İnsanlardan almak istediğim geri dönüş, daha çok insanların kendilerini sorgulamaları yönünde.
보다는 어떤 특징을 그것이 어,
Ben neyim acaba? Ben niye buradayım gibi sorular. İnsanların kafasında barınan ve sormayı erteledikleri soruları açığa çıkarmaya çalışıyorum.
보이는.
Güney Kore filmlerinin yanı sıra Türk sinemasının ödüllü filmlerinin gösterileceği Türk-Kore Film Haftası yirmi iki Eylül'e dek devam edecek.